Hayalini gerçeğe dönüştürmek istiyorsan önce zihninde onu netleştirmen gerekir. Çünkü odaklandığın şey hayatına doğru çekilir. Şimdi sana 10 soru soracağım. Her soruda gözlerini kapatabilir, hayalini canlandırabilir, cevaplarını kalbinde duyabilirsin. Ne kadar netleştirirsen frekansını o kadar güçlü titretirsin. Ve unutma, soruların cevapları işaretler, fırsatlar ve yollar olarak sana geri döner. Hazırsan başlıyoruz. 1. Hayalini kurduğun hayatın sabahına gözlerini nerede açıyorsun? 2. Yanında kimler var? Bu insanlarla nasıl hissediyorsun? 3. O günün ilk saatlerini nasıl geçiriyorsun? 4. İçinde bulunduğun ev nasıl görünüyor? Hangi enerjiyi veriyor sana? 5. Pencerenden baktığında ne görüyorsun? 6. Gününü hangi işle, hangi tutkuyla geçiriyorsun? 7. O gün sana en çok huzur veren şey ne oluyor? 8. Kendini nasıl hissediyorsun? Mutlu musun? Huzurlu musun? Özgür müsün? 9. O günün sonunda başını yastığa koyduğunda hangi duyguyla uyuyorsun? 10. Bu hayatı yaşarken seni en çok gururlandıran şey ne? Şimdi derin bir nefes al. Hayalini zihninde daha da güçlendirdiğini hisset. İstersen bu cevapları bir deftere yazabilirsin ya da kendine başka sorular sorarak hayalini daha da netleştirebilirsin. Unutma, ne kadar net sorarsan o kadar net cevap alırsın. Çünkü evren sorularımıza daima yanıt verir.